Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan ayını farklı kılan. Evet, yeni bir Ramazan'a ulaşmış olduk. Rabbim nice daha Ramazanlara, bayramlara mutluluk içinde ulaşan kullarından eylesin. Bu Ramazan ayı için verilen evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından azat olma müjdesine Rabbim rahmetine gark olarak mağfiretiyle tüm günahlarından kurtulup affa ulaşan ve sonunda da inşallah cehennem azabından azad olan kullar içinde yer alan mutlulardan eylesin. Evet, Ramazan ayını farklı kılan nedir sorusuna en kesin ve açık cevap Bakara suresinin yüz elli beşinci ayeti celilesinde Yüce Rabbimizin dikkatlerimize sunduğu ilahi mesajdır. O ayeti celilede Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an diyerek Cenab-ı Hak Ramazan ayını Kur'an'ın indiği ay olarak değerlendiriyor ve Ramazan'ın şerefinin Kur'an'ın kendisinde inmesinden kaynaklandığının altını çizmiş oluyor. Evet. Hüden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan. Ayet böyle devam ediyor ve noktalanıyor. Hüden linnâs, insanlara hidayet olarak. Ramazan, Kur'an'ın kendisinde indiği için değer kazanıyor. Peki Kur'an niçin indiriliyor? Hüden linnâs, insanların değer kazanması için, hidayete ulaşması için, Allah'a kul olması için, insanca insana yakışan niteliklere sahip olan ve tertemiz bir dünya hayatını geçiren, sonra da imanla göçüp Allah'ın rızasına ulaşmış, cenneti hak etmiş kul olabilmesi için. Hüden linnas ve beyinatin ve açıklamalar, hidayetin açıklamaları, vel furkan, hakla batılı ayıran. Kur'an-ı Azimüşşan hakla batılı ayırıyor. Hangi hususta? Her hususta. Kur'an'ın hak dediği her şey hak oluyor. Kur'an'ın ölçülerini belirlediği, sınırlarını koyduğu, hükmünü ortaya sunduğu her şey hak oluyor ve Kur'an'a ters düşen her şey de, evet, sözü de, özü de, inancı da, fikri de, Ağızdan çıkan her lafzı da, elle ortaya konulan her hareket ve tavır da, insanın yaptığı her davranış, hepsi Kur'an ölçeğinde değerlendiriliyor. Kur'an'ın ilkelerine, ölçülerine, sınırlarına, ikazlarına aldırmayan, ona ters olan bütün sözler, davranışlar, düşünceler de batıl oluyor. Evet, her şeyin ölçüsü Cenab-ı Hakk'ın hak dediği, evet, Kur'an'ın hak olan ayetleri ve hak olan ortaya koymuş olduğu ilkeleri ve belirlediği hak olan sınırları ve hak olan değer yargılarıdır. İşte Kur'an'ın hidayet olarak gönderilmesi ki biliyoruz Kur'an-ı Azimüşşan'ın ilk suresi Fatiha suresi. İkinci suresi Bakara suresi. Gerek Fatiha'nın ilk ayetinde gerekse Bakara suresinin ikinci ayetinde bir tanım var. Allah-u Zülcelal Fatiha suresinin ilk ayetinde kendini tanıtıyor. Lillahi Rabbil Alemin. Kendisinin alemlerin Rabbi olduğunu tanıtıyor. Peki Bakara suresinin ikinci ayetinde Zâlikel kitâbu lâ raybe fî hüden lil müttakîn. Evet, Kur'an'ın ne olduğunu Cenab-ı Hak bu ayeti celilede tanıtıyor. İnşallah önümüzdeki sohbette bu ayet hangi mesajı veriyor? Bu ayeti celilede altı çizilen, ihmal edilmemesi gereken hususlar nelerdir? Bunları paylaşmaya çalışacağız.